Nesefi sayfa 183 en alt bölüm. Bir velinin kendisinin veli olduğunu bilmesi asla şart değildir. Evliyaullah'tan birçoklarının kendilerinin velayetlerinden haberi yoktur. Kendileri veli olduklarını bilmediklerine göre başkalarının da bu zatların veli olduklarını bilmeleri şart değildir. Keramet ve harikanın gösterilmesi de velilik için şart değildir. Veliler keramet göstermekle mükellef değillerdir. Velayet Teala'ya yakınlıktır ki Teala bu yakınlığı veli kullarına ikram eder. Kullarından bir kısmına hem yakınlık verir hem de o kullarını bir kısım hadiselere muttali kılar. Bu kısım kullarına da yakınlık verir. Fakat hadiselere muttali olma gibi harikalar vermez. Bazılarına yakınlık vermez, yalnız harikalar verir ve bazı şeyleri keşfettirir. Bu üçüncü şahıs istidraç ehlindedir.
Tamam. Yani kendisine yakınlık vermez de keramet gösterir o. Kerametler verir. Kerametler verilen ama Yüce Teala'nın razı olmadığı kimseler istidraç göstermiş oluyor. Onlara istidraç gösterici denir, veli değil. Bizim anlamamız güç. Ancak nasıl anlarız? Ha, bakarsın ki bir haram işler yapıyor. Öbür yandan bir de keramet gösteriyor. Hem haram işler yapar hem de keramet, böyle şey olur mu? Olmayacağına göre böyle. Bakınız, Sahıv tarafının reisi Cüneyd-i Bağdadi. İki takımdır bu Sufi takım. Sufilerin iki mesleği var, iki yolu var. Gittiği iki meslek. Bir tanesi sahıv, akıllı taraf. Cüneyd-i Bağdadi onların reisidir. Bağdat'tır yeri. Bir tanesi de Nişabur'dur. Nişabur'da Bayezid-i Bistami var. O da Sekr tarafının temsilcisidir. Çok salih insanlar ikisi de. Sekir, akılla anlayamazsın. Deli dolu. Sarhoşluk. Tabi sarhoşluk demeyelim de böyle bir türlü bir şeyler. Yani işte oturuyor, kendi kendine konuşuyor lokantada. Böyle tanıyanlar da olmuyor. Gittiği lokanta uzak bir yerde.
Kendi kendine diyor, sana yedirmem diyor. Paça çorbasını merak etmiş ona. Gelmiş orada oturmuş. Paça çorbasını da istemiş. Garson da önüne getirmiş koymuş. Kendi kendine orada diyor. Sana paça çorbası yedirmem diyor. En yakın olduğun zaman masaya geldi ya, şimdi diyor. Şimdiyi bil, en yakın olduğun zamanı. Bundan daha yakın olamayacaksın. O sırada bunun ağzından bir sincap çıkıyor. Sincap gidiyor masada böyle böyle sesler çıkara çıkara, hani hasretle özlediğini anlatmak için o sesleri çıkartıyor. Paça çorbasını içiyor. İçtikten sonra yine aynı şekilde böyle kırıtarak gene ağzına girmek istiyor Beyazıt Bistami'nin. Bu sefer şöyle bir ayarlıyor. Elinin tersiyle bir vuruyor. Öbür yanda yemek yiyenlerin sandalyelerin altına kadar sürükleniyor sincap. Net değil. Öldü mü ölmedi mi? Kimisi diyor ki ölmedi. Nefsidir o onun. Ölmez o. Kimisi diyor ki ağzından içeri bir daha koymadı. Nefsini orada attı kendisinden. Bayezid Bistami. Şimdi keramet bu. Diyelim ki bakalım ne diyor? Hani aklı pek esas almayan birisi. O tarafın, o ekolün reisi bu. Nişabur ekolü. Onun sözü diyor ki havaya seccadesini atsa, orada otursa, namaz kılsa, böyle görsen dahi şeriatta bir eksiğini gördün mü onun velayetine inanma. Tasdik etme onun veli olduğunu. Onu istidraç ehli say. Bunu diyor. Öbür akıllı tarafın reisi Cüneyt. O da diyor seccadesini dalgalı bir denize atsın, atlasın üstüne, sakin sakin dursun, namaz kılsın. Böyle görsen dahi şeriatte bir kusurunu gördün mü, onun yaptığını istidraç say, veli olduğunu tasdik etme.
Tehlikeye kendini sokma. Yani şer'i kurallarda bir hatası varsa o istidraç ehlidir. O zaman en büyük keramet nedir? Her iki taraf en iyi keramet, en büyük keramet şeriate uygun yaşayıp ölmek. Şeriate uygun yaşayıp öldün mü mükerremsin. En büyük keramet sahibi sensin. Bitti. Bu kadar açık söylüyorlar bunu. Ama bir insanı gördünüz deli dolu iş yapıyor. Mesela sigara içiyor. Keramette gösteriyor. İstidraçtır. Nebimiz tembih etmiş. Hiçbir peygamberin yapmadığını sakın yapmayın. Hiçbir veli yapmaz. Sigara içti mi peygamber? Araştırılmıştır. Burada kitaplarda var. Ona o sigara haramdır diye deliller getirilirken bu da söyleniyor. Hiçbir peygamber içmediği bir şeydir. Ağzına bir ot alıp da Yemenliler gibi yanağının burasında tutup böyle bir şey kullandı mı? Hiçbir peygamberin öyle bir huyu yok. Böyle şeyler kullanıyorsa ot mot öyle olmaz. Diyorlar güya İsa Nebi içki içti. Ya İsa Nebi'nin hayatını zaten kimse bilmiyor. Bebekken kendisine kitap geldiğini beyan etti kendisi. İncil geldi diye. Kundakta bebek onu söylüyor millete. Peşindeler öldürmek için Yahudiler. Ne kadar yaşadıysa milletin içinde yaşadı. Öyle bir içki, Weihnacht yani gece içmişler çıldırasıya da öyle kaybolmuş. Alakasız şeyler. Hristiyanların uydurması, Yahudilerin onları aldatması. Hiç alakasız şeylerdir. Böyle bir şey yok. Onun için şu belirgin haramlara mübikat-ı seb'a diye bilinen 7 perişan edici günahı peygamberler yapmamıştır. Anlatılmıştır bunlar. Onun için öyle şeylerden uzak olması gerekir. Şimdi kimisi diyor işte sigara içerdi de biz onu veli olarak kabul etmezdik. Meğersem bir dumanın arkasında velayetini bizden gizledi. Ya sen bunu kim söylüyorsa onu veli yapan kendisidir. O onun velisidir. Onun dostu odur.
Yani ne iddia ediyorsa kendisine böyle bir şey söylemek imkansız. Akıllı bir insan sözü değil. İnanılacak bir söz değil. İnsan insan yaşa. Şeriatınla yaşa, geç git. Öyle kolay değil yani. Müslüman ölmek. Herkesin de kendisine göredir hali. Yani herkesin sorusu, imtihanı kendisine göredir. Kolay değil o işler. Evet, ya selam. Devam bakalım, hayırlar olsun.
Birinci ve ikinci kısımdaki zatlar ise Teala'nın veli kulları olarak yakınlık devletiyle müşerref olmuşlardır.
Yani bir tanesi velayetini bilmez ama veli kişidir. Teala onu sever. Bir tanesi de velayetini bilir. Teala ona velayetini de bildirmiş veli bir kimsedir. Bu ikisi tabii ki velidir. Teala ona zaten birine bildiriyor, birine bildirmiyor. Bildirmediği ve yine onun sevdiği birisi. Yani.
Bunların Teala'nın izniyle bazı şeyleri keşfetmeleri ve keramet göstermeleri velayetlerinden ne bir şeyi fazlalaştırır ne de bir şey eksiltir.
Hı hı. Yani keramet veliye artı eksi bir şey kazandırmaz, kaybettirmez. Kimisi keramet niye gösterir veli? Onun salih insan olduğunu millet görsün de ona merak etsinler diye gerekçesi var. Böyle. Ona özensin millet diye. Teala'nın onun yakınlarına böyle bir lütfudur. Yani onu saysınlar, sevsinler. Onlar da kazansın, mahvolmasınlar diye. Ama velinin öyle bir milleti inzar gibi, ileriye hazırlamak gibi bir görevi de yoktur. Gücü yettiği kadar güzel örnek olmakla millete nasihatini yapar. Ama öyle kendisini zıt ettirecek öyle bir davranışlara da girmez yani. Buna mecbur değildir veli. Mürşid oldu mu tabi onlar ayrıdır. İrşad ehli milleti peygamberler yerine ikaz etmek zorundadır. Mürşit kişiler. O mürşit veliler tabi her yönüyle üstün kişiliklerdir. Onlardan bir bölgede aynen peygamberler gibi bir tane bulunur. Çok olmaz yani. Mürşit velidir çünkü onlar. Peygamber temsilcisi olan kişilerdir.
Şer'an-ı Kuvve-i Milliye'nin reisleri, başları. Onların hepsini de bir araya toplayacak birisi lazım. Onlardan vekalet alarak halife olacaktır. O zaman resmen halifeye uymak her müminin boyun borcu olacak. Yani bunlar bir nizam içinde yürüyecek şeylerdir. Cenab-ı Hak lütfedince onları yaratacaktır biiznillah olacak. Denesek şimdi olur mu? Deneriz biz. Diyelim ki Teala yaratmayacaksa yaratmaz. Ama biz denemiş olmamızın sevabını alırız. Deneyelim mi? Tabii ki deneyelim. Yapalım. Elimizden geliyorsa yapalım. Gücümüz neye yetiyorsa onu yapalım. Olmayacaksa zaten olmaz. Biz olmuş gibi sevabımızı alırız. Efendimiz ondan buyuruyor ki müminin niyeti amelinden kıymetlidir, hayırlıdır. Bunlar başta geliyor. Ya selam bakalım, hayır olsun.
Bu yönden aralarında fark yoktur. Bu zatların aralarındaki fark Teala'ya yakınlık dereceleri iledir. Çoğu zaman keşfi ve kerameti zuhur etmeyen veliler bu haller kendilerinden zuhur edenlerden daha üstündürler. Kendilerinden keramet zuhur eden bir kısım veliler son zamanlarda bu kerametlerin zuhuruna nedamet göstermişlerdir.
Yani böyle bir keramet sahibi olmasaydım, misal birisi meşhur olarak böyle kerametleri zahirdi. Çok görüyordu herkes. Yani öyle şeyleri. Nihayet birisi de yani böyle bir keramet gösterilmesi nasıldır diye ona soruyor. O da ona iyi değildir diyor. Ve kendi şivesine uygun diyor, kiremit bulsam köpeklere atardım diyor. Yani hani kaçırmak için. Yani ne manaya geliyor onu da bilmiyorum. Yani kiremit bulsam köpeklere atardım. Bende ne geçsin keramet manasında kendisini saklamış oluyor. Veyahut keramet gösteren salih kişiler nelere benzetiyor? İyi mi kötü mü oralardan anlarız. Kimisi böyle diyor. Kimisi bir hanım ay halini nasıl herkesten saklarsa, saklaması edepse, veli de kerametini ondan fazla saklar. Göstermez. Hissettirmez.
Ondan sonra da işte bu deniyor. Yani riyaya açıktır. Hani bakarsın ki bir duygu gelir içine. Yani işte ben veliyim şu bu. Yalancı olmaz, çok kötü olur. Onun için velayetinden haberi olmasın ki velayetini kullanamasın, harcayamasın. Velayetini ne kadar kullanırsa istifadesi o kadar azalır. Kullanmış ya onu. Ama hiç parasını kullanmayan o parası her zaman durur. Onu ahirette kullanır. En kıymetli yer de orada kullanması tabii. Böyle böyle anlatılmıştır. Bir paragraf başındaysak kalabiliriz.